Meraklı kahramanımız Ali, yemyeşil bir bahçede gezerken bir yaprağın üzerinde minicik bir yumurta fark eder. Yumurtadan çıkan minik tırtıl büyük bir iştahla yaprağı yemeye başlar. Ali onu hayretle izler. Tırtıl o kadar çok yer ki kocaman ve sevimli bir tırtıla dönüşür. Ali düşünür. Bu yürüyen minik dost nasıl olur da kanatlanıp uçar? Bu bir sır mı? Tırtıl kendine ipek ipliklerden bir ev, yani bir koza örmeye başlar. Ali bu kozanın sanki bir sanatçının kapalı atölyesine benzediğini hayal eder. İçeride bir sır saklıdır. Ali elindeki oyun hamuruna bakar. Bu hamur kendi kendine güzel bir kelebeğe dönüşebilir mi? Tabii ki hayır. Bir kelebek yapmak için sevgi dolu ellere, ne yapacağını bilen bir akla ihtiyaç vardır. Ali tekrar kozaya bakar. Tırtılın aklı, "Şimdi kendime sarı kanatlar yapayım" diyebilir mi? Elbette diyemez. Demek ki bu atölyenin gizli bir sanatçısı var. Tırtılı ve yediği yaprağı bilen biri. Kozanın içinde inanılmaz bir şey olur. Tırtıl rengarenk bir kelebeğe dönüşür ve yavaşça kozadan çıkar. Bu sanatçı kelebeği yarattığı gibi onun besleneceği çiçekleri ve uçacağı gökyüzünü de yaratmıştır. Her şey birbiriyle ne kadar da uyumlu. Ali kelebeğin kanatlarındaki muhteşem desenlere bakar. Ne kadar güzel şekiller verilmiş. Bu uçan rengarenk çiçekler dünyamızı güzelleştiren harika birer hediyedir. Bu güzellikleri bize gösteren yüce sanatçımıza teşekkür etmeliyiz. Ali, tırtılın sabırla bekleyişini hatırlar. Güzel şeyler için sabretmek ne kadar da önemlidir. Bu narin sanat eserleri bize emanettir. Onları nazikçe sevmeli ve korumalıyız.